Patrona Halil'in başlattığı bir isyan sonrası 3. Ahmet tahttan indirildi. Sadrazam Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'nın da kellesi alındı. Patrona Halil önderliğindeki 3000 isyancı İstanbul'un altını üstüne getiriyordu. Şehirde can ve mal güvenliği kalmamıştı. Patrona Halil kendisini vezir ilan etti. Astığım astık, kestiğim kestik şeklinde insanlara muamele ediyor, kendisinden başka bir güç görmüyordu. Dolayısıyla tahta çıkacak yeni padişahı da yönetmek istiyordu. Halil, 1. Mahmut'u tahta çıkarmak istedi. Ancak şartları vardı. 1. Mahmut bu gücün karşısında ılımlı bir tutum sergileyerek şartlarını şimdilik kabul etti. Çünkü bu kadar isyancının kendi içlerinde karışıklık yaşayacaklarını biliyordu. Mutlaka birbirlerine düşeceklerdi. Çok geçmeden de beklediği fırsatı yakaladı. İsyancıların karışıklığından faydalanıp bir baskın ile çoğunluğunu bertaraf etti. Patrona Halil'e de bir ulak göndererek kendisini Rumeli Beylerbeyi yapacağını söyledi. Kürk merasimi ve tuğ takdimi bahanesiyle onu Topkapı Sarayı'na çağırdı. Patrona Halil, 900 fedaisi ve iki yardımcısı ile sarayın kapısına geldi. Ancak yalnızca o ve yardımcıları içeri alındı. Önceden hazırlanan plana göre de alaşağı edilip boğduruldu. Önderlerini kaybeden isyancılar şehirde terör estirdi ve dökülen kanının hesabını sordu. Sultan 1. Mahmut, Osmanlı sancağını Topkapı Sarayı'nın önüne çıkarttırdı. Tüm İstanbul ahalisini hükümdarı tanımayan, İstanbul'u haraca kesen, şehri talan eden serseri takımına karşı savaşa davet etti. Halk, padişahın davetine canı gönülden katıldı. Eline geçirdiği silahlarla gördüğü her isyancının canını aldı. Böylelikle şehirde huzur ve can güvenliği sağlanmış oldu. Sultan 1. Mahmut tahta oturduğunda 35 yaşındaydı. Halk arasındaki adı Kısır Mahmut'tu. 6 karısı vardı ama hiç çocuğu olmadı. Saltanatı 24 yıl 2 ay sürdü. Bilinen ilk ve en önemli öğretmeni Şeyhülislam Feyzullah Efendi'ydi. Tarih, edebiyat ve musiki ile yakından ilgileniyor, musiki ve şiire ayrı bir ilgi duyuyordu. Osmanlı padişahları arasında kitaba değer veren, çok sayıda kütüphane açtıran kültürlü bir insandı. Bazı Osmanlı tarihçilerinin değerlendirmesine göre hanedanın en iyi eğitim almış şahsiyeti sayılabilirdi. Yaptığı yenilik hareketleriyle de devleti belli bir noktaya getirmişti. Ancak son döneminde işler pek de iyi gitmedi. Son zamanlarında sadrazamlık yapanların rüşvet alıp küplerini doldurduklarına ilişkin hayli dedikodu yapıldı. Ömrünün son 2 yılında da ağır hastaydı. Yatağından çıkmakta zorlanıyordu. Hastalığı günümüzde varis denilen damar genişlemesiyle başladı, şiddetli kanamalar ile devam etti. Daha sonra da basur problemi yaşadı. Saray hekimlerinin öğütlerini dinlemiyor, kan alınmasını ve damarları daraltacak krem uygulamalarını da reddediyordu. Becerikli, ferasetli vezirleri olmasa devlet yönetimi zaafa uğrayabilirdi. 1. Mahmut'un bir de kardeşi vardı. Şehzade Osman, yani 3. Osman.
Onun kaderinde de 50 yıl kafes hayatı yaşayıp 2 yılda olsa sultan olmak vardı. Tahta geçecekti ama kardeşi 1. Mahmut'un canice ölümünün de üstünü kapatacaktı. 3. Osman neredeyse ömrünün tamamına yakınında hapisteydi. Rutubetli, karanlık, az sayıda insanın girebildiği kafeste yarım asırdan fazla tutuklu kaldı. Güneşe, suya, doğaya hasretti. Memleket ve dünya siyasetinden uzaktı. Daha 4 yaşındayken Edirne'den İstanbul'a getirildi. Topkapı Sarayı'nda kafese alındı ve burada 50 yıl boyunca kafes hayatı yaşadı. Yarım asırlık hapis döneminde iyi bir eğitim gördü. Kur'an dersleri, dini bilgiler, tarih eğitimi aldı. El sanatlarıyla uğraştı, marangozluk mesleğine ilgi gösterdi. Kardeşi 1. Mahmut'un hastalığından bir süre sonra haberdar oldu. Hatta 1. Mahmut'un durumu kötüleşince 3. Osman'a yakınlaşan bazı üst düzey yöneticiler ona sürekli bilgi aktarmaya başladı. 1. Mahmut hem halk hem de yöneticiler tarafında oluşan huzursuzluğu sezmişti. Kendince ben daha ölmedim mesajı vermek için cuma namazını cemaatle kılmak istedi. Namaza gitti, ibadetini gerçekleştirdi ve at üstünde ahalinin arasından geçti. Topkapı Sarayı'na kadar gelmeyi başardı. Ancak giriş kapısının önünde küheylândan düştü. Aşırı zorlama ve yorgunluktan ötürü kendini kaybetti. Soluk alamadı, derin bir komaya girdi. Hemen kucaklandı ve hareme taşındı. Yapılan muayenede öldüğüne hükmedildi. Cansız sayılan bedeni saray hamamına götürüldü. 3. Osman ölüm haberini müjde olarak aldı. Yarım saat içinde Sultan 3. Osman'a biat merasimi düzenlendi. Yeni padişahın ilk emri eski hükümdarın ikindi namazından sonra defnedilmesiydi. Derin koma hali anlaşılamadı. Yıkandı, kefenlendi ve namaza yetiştirildi. Yeni cami türbesine babası 2. Mustafa'nın yanına defnedildi. Başına da bir hafız bırakıldı. Sabaha kadar Kur'an-ı Kerim okunması istendi. Hafız, gece yarısına doğru Kur'an okuduğu sırada kabirden gelen seslerle irkildi. Korktu, koşarak saraya gitti. Önemli haberi verecek yetkili aradı. Sonunda haremden sorumlu kızlar ağasına ulaştı. Kızlar ağası yeni hükümdar 3. Osman'ı uyandırdı. Durumu anlattı ve kararını sordu. Hayatının 65 yılını kafes köşkünde hapis geçirdikten sonra iktidara gelen Osman'ın ağzından çıkan sözler ibret vericiydi. Hafızı hemen yok edin. Bu olaydan sonra hafızdan bir daha haber alınamadı. Mezara da müdahale edilmedi. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutmayın.